Merhaba, ben Gül Aldıman. Bugün işaret dili dersiyle karşınızdayım. Bugün size Türk işaret dilindeki harfleri göstereceğim. Harfleri göstermeden önce ellerimizi nasıl kullanacağımızdan biraz bahsedeyim. Her iki elimizi de aktif bir şekilde kullanacağız. Ancak hangi elinizi ne tarafta tuttuğunuzun bir kıymeti yoktur. Başat eliniz hangisi ise, yani sağlaksanız sağ elinizi, solaksanız sol elinizi aktif kullanırsınız. Bunun bir önemi yok. Bizim için önemli olan harfleri elimizden geldiği kadar doğru ve düzgün yapmak. Başlayalım mı? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet, Türk harfleri böyle. Yazımdaki harflere çok benziyor değil mi? Haliyle bizim hatırlamamız da kolaylaşacaktır. Yazılışını düşündüğümüz zaman aklımıza daha kolay gelecektir. Yabancı kelimelerdeki harfleri gösterelim. W, X ve Q. Bunlar da gösterim itibariyle, yazılışı itibariyle benziyorlar. Bunlar da bizim adımıza kolaylık. Gelelim harflerin başka gösterimlerine. Zaman zaman bir parça farklı görebilirsiniz harfleri sevgili arkadaşlarım. E harfini böyle göstermiştim. Bazen E harfini böyle görebilirsiniz. Böyle görebilirsiniz. F harfini böyle gösterdim. Bazen böyle görebilirsiniz. K harfini böyle gösterdim. Bazen böyle görebilirsiniz.
G'yi böyle gösterdim. G'yi böyle görebilirsiniz. Yumuşak G'yi böyle gösterdim. Yumuşak G'yi bazen böyle görebilirsiniz. Bunun gibi ufak tefek farklılıklar var. Onlar çok önemli değil. Her ikisini de bilirsek bizim için iyi olur. Evet, harflerimiz bitti. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın.